Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi dersi birinci dönem ikinci yazılıya altıncı videoyla hazırlık çalışmamızı yapacağız. Daha önceki yayınladığım beş videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hem L G S hazırlığı hem ikinci yazılı hazırlık çalışması olacaktır. Ve emin olun izleyen öğrencilerimiz yazılıdan çok yüksek notlar alacak. Çünkü benzer sorular çıkacaktır. Bundan sonra yayınlayacağım videolardan anında haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana desteğinizi sürdürmek için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bunları yaptıysanız hadi bakalım sözü daha fazla uzatmayalım ve yazılımıza başlayalım. Soruları hazırlayan sosyal bilgiler nokta biz sitesine çok teşekkür ederim. Hocalarımın sitesi açıklama kısmında var. Mutlaka girip ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Toplam sekiz soru çözeceğiz. Öncelikle isterseniz siz cevap verin, sonra çözümleri benden dinleyin. Birinci soruyla başlıyorum. Birinci soruda açıklamaları okuyarak bu açıklamanın hangi devlete ait olduğunu yazınız diyor. Hemen baktığımda bin sekiz yüz yetmiş bir yılında birliğimizi tamamladık ama ekonomik olarak henüz istediğimiz varlığı gösteremedik. Sömürge yarışında yer almak için Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçası Trablusgarp'a asker çıkarttık. Trablusgarp tecrübesiyle Osmanlı ülkesinde toprak almanın kolay olmadığını gördük. Bu konuda büyük devletlerin desteğine ihtiyacımız var. Önce ittifak grubunda yer alsak da savaş başlamadan itilaf devletlerinin Osmanlı topraklarından pay vermesi taraf değiştirmemizde etkili oldu. Bakın iki tane önemli anahtar bölüm yakaladım. Bir, Trablusgarp'a asker çıkartmış, yani bize karşı savaşmış. İki, önce ittifak grubundan sonra itilaf grubundaymış, taraf değiştirmiş. Tabii ki de aramızda ne demiştik bu devlete? Dönek demiştik arkadaşlar. İtalya olacaktır sorumuzun cevabı. E burada önce ittifakta sonra itilafa geçiyor. O yüzden de aramızda bundan sonra İtalya'ya dönek diyeceğiz. Peki geldik yazılımızın ikinci sorusuna. Bize diyor ki aşağıda Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cephelerle ilgili açıklamalar verilmiştir. Açıklamaları okuyarak bu açıklamanın hangi cepheye ait olduğunu boş bırakılan yere yazınız diyor. Bakalım. Osmanlı'nın kaybettiği Mısır'ı geri al- alabilmek amacıyla İngilizlere saldırı düzenlediği cephedir. Bakın iki anahtar kelime buldum. Bir, Mısır'ı geri alabilmek için yapmışız. Bir de biz saldırmışız. Zaten saldırı yaptığımız iki cephe var. Kafkas, Kanal. Mısır'ı geri alabilmek diyorsa bu kesinlikle Kanal cephesi olacaktır. Devam ediyorum. İtilaf devletlerinin müttefikleri Rusya'ya yardım götürmek ve İstanbul olarak Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak için saldırdığı cephedir. Hemen anahtar kelime. Bir, Rusya'ya yardım götürmek için açılmış.
Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak için açılmış, bir de onlar saldırıyorlar. Bu cephe tarihimizdeki en önemli galibiyeti aldığımız tabii ki de Çanakkale cephesi olacaktır. üçe geliyorum. İngilizlerin Orta Doğu petrollerini ele geçirmek amacıyla Basra Körfezi'ne asker çıkararak başlattığı cephedir. Bakın petrolü ele geçirmek istemişler ve onlar açmışlar. Dolayısıyla buraya yazacağım cevap da tabii ki Irak cephesi olacaktır. İkinci soruyu bu şekilde tamamlıyoruz. Geldik üçüncü soruya. Buna göre Türk halkının işgallere karşı tutumu hakkında ne söyleyebiliriz? Tutum yazacağız. Aşağıda İzmir'in işgalinden sonra halkın İstanbul'da düzenlediği mitinglere ait görseller verilmiştir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul Fatih mitingi, yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul Sultanahmet mitingini görüyorsunuz. Demek ki işgaller kabul edilmemiş, itiraz ediliyor. Dolayısıyla burada mücadeleci bir tutum göreceğiz demektir. Ve halk bu durumu sevmediği ve istemediği için vatansever bir tutum sergilemiştir. Sevgili arkadaşlar, işgallere de protestolar yapıldıysa bu yorumları rahatlıkla çıkarabiliriz. Dördüncü soruya geldim. Özellikle verilen cemiyetin adını yazınız diyor. Halide Edip, Yunus Nadi, Refik Halit gibi Osmanlı aydınlarının kurduğu cemiyet işgallere karşı çıkmış. Kurtuluşun Amerikan mandasına girerek gerçekleşebileceğini savunmuştur. Cemiyet üyesi aydınların bazıları daha sonra milli mücadeleye katılmıştır. Mesela onlardan bir tanesi Halide Edip sevgili arkadaşlar. Bakın işgallere karşı çıkmış ama yine pek de faydalı bir şey savunmamış. A B D mandasına girelim demişler. Bu cemiyet Wilson İlkeleri Cemiyeti'dir ya da Wilson Prensipleri Cemiyeti'dir sevgili arkadaşlar. Wilson Prensipleri Cemiyeti'ne üye ise demek ki bağımsızlığı tam anlayamamış demektir bu kişiler. Çünkü Wilson Prensipleri Cemiyeti'ne üye olmak neyi istemek demektir? Manda ve himayeye girmek demektir. Bizim amacımız manda ve himaye değil. Bizim amacımız tam bağımsızlık. Her alanda bağımsızlık. Geçtim yazılımızın beşinci sorusuna. beşinci soruda bizlere bir Amasya Genelgesi sorusu sorulmuş. Amasya Genelgesi milli mücadelenin amaç, gerekçe ve yönteminin belirlendiği bir bildiri denilmektedir. Buna göre Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıda verilen maddeleri bu doğrultuda yorumlayarak yazınız diyor. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Sevgili arkadaşlar, bu milli mücadelemizin gerekçe cümlesidir. Dolayısıyla neden yapıyorsunuz dersek cevap vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu yüzden milli mücadele yapıyoruz. Bu bir gerekçe cümlesi.
İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Yine bu da milli mücadelemizin ikinci gerekçesi diyebileceğimiz cümledir arkadaşlar. Devleti koruması gereken İstanbul üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyorsa biz yaparız diyor Amasya Genelgesi'ni yazan kişiler. Bu da gerekçe cümlesidir. Geldim son cümleye. Bakın burada zaten iki nokta var. Hemen göstereyim yerlerini. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bizim amaç cümlemiz şudur arkadaşlar. Amacımız milletin bağımsızlığını sağlamaktır. Yani bağımsız olmak bizim amacımız. Peki yöntemimiz ne? Milletin azim ve kararıdır. Milletin azim ve kararı ise bizim milli mücadeleyi nasıl yapacağımızı gösteren cümledir, yöntemimizdir. Hatta buradan bir yorum daha göstermek istiyorum ve bu L G S tarzı bir yorumdur. Milletin kararı diyerek aslında vurgulanan şey bundan sonraki yönetimimizin şekil olarak milli egemenlik olacağı, yani kısaca demokrasi olacağı yavaş yavaş vurgulanmaya başlamıştır sevgili arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. altıncı soruda bizlere bu maddeleri yorumlayarak gerçekleştirilmek istenen düşüncenin ne olduğunu yazınız diyor. Misak-ı Milli'nin bazı maddeleri verilmiştir. Azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar olacaktır. Yani aynı olacak. Demek ki burada vurgulanan şey kesinlikle eşitliktir arkadaşlar. Siyasi, mali ve adli gelişmemizi sınırlayan her türlü sınırlamalar kaldırılmalıdır. Eğer sınırlamaların kaldırılmasını istiyorsam ben ne istiyorumdur? Tam bağımsızlık istiyorumdur. Altıncı sorunun cevapları da bu şekilde yorumlanabilir. Yedinci sorudayız. T B M M bu madde ile neyi amaçlamıştır yazınız diyor. T B M M bin dokuz yüz yirmide Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkardı. Bu kanun olağanüstü ve aceleyi gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama yapma ve karar vermeye yetkilidir maddesi de yer almaktaydı. Şimdi İstiklal mahkemeleri her yerde kurulmamış arkadaşlar. Belli başlı şehirlerde kurulmuş. Peki İstiklal mahkemelerinin kurulmadığı bir yerde isyancı yakalandıysa ne yapacağız? Mahkemenin kurulduğu yere kadar götürülmeyi mi bekleyeceğiz? Tabii ki hayır. Oradaki ceza mahkemesine götürüp İstiklal Mahkemesi gibi çalışacak. Dolayısıyla olağanüstü ve aceleyi gerektiren cümlesini görüyorsanız Hıyanet-i Vataniye'nin içinde bu yargılamayı hızlandırmak içindir arkadaşlar. Yargılamayı hızlandırma maddesi diyebiliriz. Dokuzuncu özür dilerim sekizinci soruya gelerek yazılı kağıdımızı bitireceğiz. Bernard Lewis'in bahsettiği bu anlaşmanın adı nedir? Bu anlaşma pek insafsızdı. Türkiye'yi en zengin illerini ilhak eden, yani ilhak, İşgal demek devletlerin ve ulusların insafına dayanarak yaşayabilecek çaresiz kötürüm gölge bir devlet haline bırakacaktı. Yenilmiş Almanya'ya empoze edilenden çok daha ağır olup Türk halkına yaşama hakkı tanımıyordu. Bu anlaşma Sevr Anlaşması'ndan başkası değildir. Çünkü Sevr Anlaşması maddelerini işlerseniz ve hatırlarsanız resmen bir ölüm fermanıdır. Demek ki burada Bernard Lewis'in anlattığı, tarif ettiği anlaşma ise Sevr Barış Antlaşması olacaktır. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte sekiz soruluk yazılı kağıdının sonuna geliyoruz. İnşallah buna benzer sorular çıkar da yüksek notlar alırsınız. Hem bir L G S tekrarı hem de yazılı çalışması yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Kaç aldınız bu yazılıdan yorumlara mutlaka belirtin. Bundan sonra yayınlayacağım videoları da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.